Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün size arkadaşlar 1'den 2, 2'den 1 nasıl bulabileceksiniz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bugün içerisinde olanlar gece 12'ye kadar. Zaten bir tane de maç var. Değişmezse onu bahis alabilirsiniz. 1'den 2 olarak göstereceğim, anlatacağım. Başlamamış maç var arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşacağım. Dileyen oynar, dilemeyen oynamaz arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar burada bir programımız var. Görüyorsunuz Maçkolik diye bir yer. Tabi bunun için biz bir program yükledik. Bize gün içinde 1'den 2, 2'den 1 bitecek maçları bize söylüyor bu program. Şimdi bir adet de başlamamış maç var. Saat 9.45'te size vereceğim. Öncelikle bugünkü oran arkadaşlar gece 12'ye kadar 1'den 2, 2'den 1 için arkadaşlar 26 oran. Oran maç sonu oranı arkadaşlar. Yani maçın başlamasına 1 dakika kala 2 dakika kala değişmemişse maça 1'den 2 de açıldıysa ya da 2'den 1'de açıldıysa 26 oran arkadaşlar. 2'den 1 ve 1'den 2 gelir arkadaşlar. Yani 10 maçın yaklaşık 7-8 tanesi net şekilde gelir. Bizim bu programa göre. Bu programı da ücretli bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Yarın dünya kadar büyük ihtimal yine 1'den 2, 2'den 1 bitecek maç olacak. Sadece 1'den 2, 2'den 1 değil arkadaşlar. 1'den 0, 2'den 0 bunlar hepsi dahil. Bütün ilk yarı maç sonuçları içine dahil. Bu programa içinde hepsi var arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Güvenen kazanır arkadaşlar. Çok basit şekilde. Şimdi arkadaşlar burada Avustralya A Ligi var. Gördüğünüz üzere 1'den 2 26 oran. Japonya J1 Ligi 1'den 2 26 oran arkadaşlar. Bugünkü oranı bize bu programımız söylüyor. Ücretli bir şekilde programı alabilirsiniz arkadaşlar. Her gün size istediğiniz bahisleri söyleyecek arkadaşlar. Bakın burada var bütün bahisler. Bu program istediğinizi size söyleyecek. Şimdi buradan 1'den 2'lere bakıyoruz. Gördüğünüz üzere. Başka hiç 1'den 2 biten yok arkadaşlar. 26 oranda. Bakalım.
Şu an şu üçüncü maçımız gördüğünüz üzere 4-0 bitmiş. Yani 3 maçta 2 tanesi geldi arkadaşlar. Bir tanesi gelmedi şu an. 26 oran bugünkü 1'den 2, 2'den 1 de tam net oran olacak arkadaşlar. Bu da 26 oran arkadaşlar. 1'den 2 açmışlar. 2 tanesi geldi, 2 tanesi gelmedi şu an. Size göstereceğim. Bir adet de burada var arkadaşlar. 2 tane geldi. 3 tane gelmedi şu an. Toplam 5 maç yaptı. Bir adet 26 oran burada. 1'den 2 gördüğünüz gibi. 3'te 3 yaptı arkadaşlar. Yani toplam 6 maçın 3 tanesi geldi, 3 tanesi gelmedi. Bunu sistem olarak oynadığınızda 26 çarpı 26 26 yaptığınızda ve bastığınız miktarda çok güzel para elinize geçecek arkadaşlar. Şimdi gelelim başlamamış maçlara. Saat 9 görüyorsunuz. Burada tabi burada daha 2'den 1'ler yok arkadaşlar. Bugün daha dünya kadar 2'den 1 geldi. 26 orandan. Şimdi 9.45'te İrlanda Cumhuriyeti var. Bohemians maçı arkadaşlar. 1'den 2'si yine 26 oran. 3'te 3 arkadaşlar şu an 1'den 2'de olarak. Bu maçı da değerlendirebilirsiniz. Size vereyim. Bu sistemi almak istiyorsanız da arkadaşlar size gün içinde bu gördüğünüz bahisler burada hepsi var. İlk yarı 1.5 üst bitecek vesaire vesaire hepsini size gösteren bir program arkadaşlar bu. Maçkolik'e yükledik. Bunu sadece şu an bizim verdiğimiz kişiler kullanabiliyor. Haberiniz olsun. Diğerlerini de size göstereyim. Normal kendi Maçkolik'in sitesine girelim arkadaşlar. Programsız siteye girdik. Bugün bir tane arkadaşlar 2'den 1 26 orandan. Biz 1'den 2'yi göstermiştik size. Bir de 2'den 1 26 oran var arkadaşlar. Maçlarımızda.
Şuradan bakalım. Şu an oynanan Bastia maçı da aynı şekilde arkadaşlar. 2'den 1. Bu değil arkadaşlar. Bir tane maç vardı. O da canlıda. 2'den 1'di. Aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. 2'den 1 26 oran. Şu an 7 maçtan 4 tanesi geldi arkadaşlar. 1'den 2, 2'den 1 olarak 26 orandan. Bunu çarptığınızda hesap makinesine gelin arkadaşlar. 7 maçı sistem 4-5 yaptığınızda arkadaşlar ödeyeceğiniz tutar 15-20 lira civarı falan. Bunun 4 maçı geldiği için arkadaşlar 26 çarpı 26 çarpı 26 çarpı 26 456.000 TL yapıyor arkadaşlar. Bakın 4 maçta. Şu an 9.45'te 5. maç var. Eğer yarı yarıya gelme ihtimali varsa arkadaşlar 4 tanesi gelecek, 4 tanesi gelmeyecek. Eğer bu da gelirse arkadaşlar çarpı 11 trilyon sadece arkadaşlar. Bakın çok basit bir programla otomatik kendini analiz yapan programla kazanmış oluyorsunuz. Yarın pazar arkadaşlar yine aynı şekilde böyle bir sürü maçlık. Bu sadece 1'den 2, 2'den 1 için geçerli değil arkadaşlar. 1'den 0'dır, 2'den 0'dır. İlk yarı 1.5 üstler, ilk yarı KG varlar, ilk yarı skorlar arkadaşlar. Hepsi içinde dahil bunlar. Haberiniz olsun. Onu size belirteyim. Kesinlikle kaçırmayın. Para kazanmak istiyorsanız iddiadan güvenli bir şekilde, dürüst bir şekilde gelip kazanabilirsiniz. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Gelelim WhatsApp grubum arkadaşlar. Burası da canlı WhatsApp grubum arkadaşlar. Bu tarz oranları görüyorsunuz. 4.70 falan. Gözümüz kırpmadan rahat bir şekilde bu programla kendimiz oynuyoruz arkadaşlar. Maç 5 dakikada 2 gol oldu. Hemen geldi arkadaşlar. Dakika 20 ile 25 arasında 2 golü salladılar. 4.70 5.50 orandan biz bunu aldık arkadaşlar. Paylaştığım halde burada görüyorsunuz. Ben maç dakika 1'de verdim hemen. Kiminin işi var, kiminin oynama vakti oluyor diye, kimi bayiden oynuyor diye arkadaşlar grubumda oynama süresi olarak direkt verdim. Onun yanı sıra arkadaşlar CND maçını verdim. 2.14 orandan dakika 25'te görüyorsunuz 1-1. O da burada dakika 2'de vermişim. Gördüğünüz gibi 2.14 orandan. Burası benim canlı kasa katlama grubum arkadaşlar. Yokohama maçını verdim arkadaşlar. 3.42 orandan görüyorsunuz. 1-1. Bunu da dakika 11'de verdim. Oranı biraz düşüktü. 2-2.50 falandı. Dedim biraz da yükselsin. 3.40 orandan bunu verdim.
Grubumda bu şekilde arkadaşlar, bir sürü grubumda arkadaş var. Yani güven sorunu yaşamayın. Bakın burada arkadaşlar hepsi güvenip gelmiş. Burada bakın dürüst bir şekilde dakika 11'de vermişim. İlk yarı görüyorsunuz. Oranları da görüyorsunuz. Mükemmel. Biz genelde tek bahis alıyoruz arkadaşlar. Mesela buna 200 bastık. Kaç para aldık? 600 700 lira aldığınızı düşünün. Aldığınız 700 arkadaşlar, şu 2.14 orana basıyoruz. Ne yapıyor? 1400 yapıyor arkadaşlar. Bakın en düşüğünü söylüyor. 1400'ü aldığınızda şu 3 orana bastığınızda arkadaşlar 4500 lira. Yani 3 tane tek şu bahisleri siz gördüğünüzde, oranı düşük olarak gördüğünüzde para kazanmıyoruz sanıyorsunuz veya gruptakiler hani düşük miktarda oynadığınız için. Ama kazandığınız kasayı bastığınız zaman biz böyle 4 tane 5 tane kupon veriyoruz ardı ardına. Günlük minimum yani 200-300 lira bile oynasanız o 4 tekli şu gördüğünüz bir işe yaramaz dediğiniz kuponda 5000 10.000 TL kazanç sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gruba da katılabilirsiniz. Gruplarım ücretlidir arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Kendinize iyi bakın. Yorumlara da yazın arkadaşlar hangi şikeyi istiyorsanız. Dediğim gibi kendiniz kazanmak istiyorsanız da programı alın. Bu şekilde rahat bir şekilde birden iki bütün istediğiniz bahisleri bulup kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar.